Pamuk şeker yiyerek anlaşılmaz. Gözle anlaşılır. Bak. Bak odaklayayım bak şöyle bekle dur. Telefonu da odaklayayım. Bir saniye. Bak. Görüyor musun? Elyaf gibi. Yiyerek anlaşılmaz. Bazıları yiyor. Çıtır çıtır ses mi geliyor diyor. Bilmem ne diyor. Oo, duymak isteyene patır patır da ses gelir, çatır çatır da gelir. Gözle anlaşılır. Devam yo yo. Devam.
İnşallah.
Komşulara ver, avuçta git dışarıda dağıt abim ya.
Yazık günah değil mi ya?
Gerçi tamam, dağıtma dağıtma.
Yiyen yesin, yemeyen yemez.
Veyahut da dağıt tamam.
Zebil olmasın ya.
Onunla verme lan, şöyle dağıt alan alsın ya. Poşet. Bir sürü 25 lira verdim o poşetlere. <laughs> Yok.
Yok ya, 25 lira.
AVM poşeti 25 kuruş alıyorum.
Evet, 25 kuruş.
AVM poşeti ya.
Ben doldurayım abi.
Tamam biraz daha. Ha hatta bak %30'u aşıyor bak, kapat ısıtıcı kapat. Bak iç duvarlara bakacaksın. Oradaki şeker seni aldı. Hemen kapat ısıtıcı. Hayır. Heh. Tamam. Denizli'ye bir selam söyle buradan. Ha eli salla.
Buradan tüm arkadaşlarımıza
<laughs>
Onlara selam.
selam söylüyoruz inşallah.
İnşallah. İnşallah.
Eşe dosta.
İnşallah.